Vaadi vardı.
C H P'dir.
İş, işten atılmayacak namusum üzerine söz veriyorum mesela.
Söz veriyorum işte gel falan.
Yani
Çok basit yani.
Şimdi dört nolu dört
Ekrem Bey'in vaatlerinin de garantörü C H P'dir.
üç numaralı üç numaralı hadi bir nostalji yapayım mı size?
Evet.
üç numaralı V T R'yi bir verin bakalım.
Zamanını ve benzinini otopark yeri arayarak kaybeden vatandaşlarımıza da elbette sözümüz var. Öncelikle şunu söyleyelim. Hiç kimse kendi mahallesinde, sokağındaki İspark'a para ödemeyecek bu şehirde. Kamu kurumlarına ait otoparklar mesai saatleri dışında da vatandaşın hizmetine açılacak. Asansörlü otopark sistemleriyle otopark kapasitesini şehrimizin birçok semtinde kolaylıkla iki katına çıkaracağız. Park et ve devam et uygulamasını yaygınlaştıracağız. Bu yaygınlaştırmayla aracını park eden herkes toplu taşımadan ücretsiz faydalanacak.
Şimdi seçim öncesinde söylediğim. Bak başlayalım Beyazıt'tan başla İstanbul'un katlı otoparklarını da yıktılar. Biliyorsunuz değil mi bunları? Katlı otoparklarını yıktılar. İspark'ı batırdılar. Ve en son geçenlerde konuşmuştuk. İstanbul'da vatandaşın kapısının önüne çöktüler. Kapısının önüne. Buraya işte yıllık otuz bin lira elli bin lira vereceksiniz. Yoksa biz buraya ispark açacağız falan filan diye.
Karaköy'deki büyük otopark, İspark Otoparkı'nın yıkılmasının sebebi olarak arkada yaptırılmış olan lüks otelin manzarasının açılması olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Tüm Karaköy esnafı, bütün Karaköy bunu konuşuyor. Yani diyorlar ki Karaköy'ün tek otoparkı burasıydı. Başka bir otopark yok. Şimdi bir de Galata Port yapıldı ama Galata Port'ta otopark paraları zaten
Tabii.
Çok yüksek.
ödeyebilen ödesin. Yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
Mesela benim e, amcaoğlum var. Küçük tadilat ve inşaat işleri yapıyor. Orada bir iş yapıyormuş. Yani bir dükkanın işini yapıyormuş. Minibüsü var. Minibüs kullanıyor.
elli lira kazanmış adam.
üç yüz seksen lira tutuyormuş bir günlük otopark.
Tutar evet.
Ne yapacağımızı şaşırdık abi diyor. üç yüz seksen lira bir gün. Yani bir işiniz var, geldiniz on saat kalacaksınız sabahtan akşama üç yüz seksen lira. Şimdi öyle bir vaziyette Karaköy Otoparkı'nı kapattı. Sayın Başkan orayı yıkıyor. Meydan açacağım falan diyor. İnşallah güzel bir meydan olur, onu bilemeyiz. O ayrı bir konu.
Ya meydan olur da
Ama Karaköy'deki bütün esnaf, istisnasız bütün esnaf şunu konuşuyor. İsim anmayacağım. Yani kimseye de bir şeyimiz olmasın ama orada çok lüks bir otel var. Bir yabancı sermayeli otel, büyük bir otel. Kapısından girmeye bizim paramız yetmez. Öyle bir otel. Öyle bir otel yapılıyor.
kafesine de mi oturamayız?
Belki kafede gücümüz yeter. Birleşirsek bir çay kahve içeriz yani.
Mahmut abi bir kahve ısmarlar bize orada.
Öyle bir şey olur belki. Onun manzarası açılsın diye.
Mahmut abi hiç duymadı ha. Kahve ısmarlar belki dedim ama ne demek falan da demedi.
Burada sana çay ısmarlayayım istersen.
Eyvallah tamam.
Onun manzarası açılsın diye o otopark yıkılıyor diye konuşuyor. Neden? Çünkü esnaf mağdur olacak. Otopark olmadığı için. Şunu yapabilirsiniz. Yıkıyorsunuz otoparkı.
Meydan açmak güzel bir fikir, iyi fikir. Yani şimdi Şehircilik Bakanlığı her yerde meydanları açıyor Türkiye'nin her yerinde. Çok da güzel. Tamam, siz de onu yapıyor olabilirsiniz. Ama bir alternatif yer gösterin, bir otopark olsun.
Şimdi
Niye biz gideceğiz o Galata Port'un ya da alışveriş merkezinin otoparkına mecburuz? İspark niye var? Bu kadar zarar ediyorsunuz. İspark'ın görev zararı dağları aştı. Ya bu kadar zarar ediyorsun, bari fiyatları ucuzlat. Fiyatlar arttıkça artıyor. Fiyatlar beş fersah olmuş. E, zararınız da beş fersah olmuş. E o zaman hani Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Kedi buradaysa ciğer nereye gitti? Ciğer buradaysa kedi nereye gitti?
Ya şimdi yapılanları anlatmak mesela AK Parti'nin, ben önceki gün Ankara'daydım. Çevre Bakanı Murat Kurum'un bir sohbet toplantısı vardı, oradaydım. Ya insan inanamıyor hakikaten. Yani Türkiye'nin dört bir yanına inanılmaz şehir meydanları, tarihi alanların çevresinin yıkılması. Mesela sadece bir tek Bursa'yı söyleyeyim. Bursa'daki o Hanlar bölgesinin bütün binalar yıkılmış. Hepsi açılmış falan.
Evet, çok güzel olmuş.
Müthiş işler yapılıyor. Ama çok daha önemli olan şu. Devletin, hani eskiden derlerdi, devlet nerede? Bütün o e, sel felaketi, yangın felaketi ya da işte deprem felaketinin olduğu şehirlerde inanılmaz güzel binalar, bahçeler, parklar yapılıyor. <coughs> Yani müthiş bir şey. Tabii şimdi şeyin e, Millet İttifakı'nın e, kendi sunduğu mutabakat metnine karşı Emin söyledi, Milli Eğitim Bakanlığı yapmıyor. Aynısı şekilde Çevre Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Ekonomi Sanayi Bakanlığı. Onlar da aynı benzer ne yapılmış, ne yapılmış, neler yap, planlanmış hepsini yazmışlar yani.
tabii.
Aslında bunu toplu halde belki söylemeleri gerekir. Bakanlıkların açıklaması gerekir.
Evet.
Olabilir de ama gerçekten yapılmış yani yapılmış şeyler var. O yüzden hani onların eksikliğinin üzerine hükümetin ne yapması gerektiğini anlatması hakikaten çok zor. Çünkü o kadar çok şey yapılmış ki.
Ya ama şöyle bir şey var. Şimdi o kadar saçma sapan bir liste yapılmış ki affedersiniz. Yani her bir pek çok konu yapılan, yapılmakta olan şeyler, hedefi konulan şeyler. Mesela ben e, Sayın Bakanı Murat Kurum'un e, sözlerinde, üslubunda şunu fark ettim. Büyük bir şaşkınlık var bakanın üzerinde. Yani kitabı eline aldığında şaşırmışlar insanlar. Biz de şaşırdık zaten. Ya zaten bunlar var. Siz olan bir şeyi niye buraya yazdınız?
Var. Hepsi var da.
Yani önce anlamaya çalışıyorsunuz. Yani karşınızdakine bir siyasi akıl atfettiğiniz için.
Ya hızlı trene hızlı hızlı tren ya korkunç bir yatırım yapılıyor, devam ediyor, yapıldı falan bir sürü yere gidiyor.
Açıldı, kullanıyoruz.
Hızlı hızlı trenden bahsediyorlar mesela. Yapacaklarını falan söylüyorlar.
Bu şey gibi vatmansız şey
<laughs> Komedi.
Ha.
yapmışlar hikayesine döndü yani.
Kapısı otomatik açılıyor mu?
Kapı ona döndü yani. Zaten olanı. Yani bir şaşkınlık da var.
Ya bak, bak Allah aşkına.
Bence zannediyorum şeyler yani kamu kurumları onun üzerine atınca daha aktif şey yaparlar.
Şimdi şimdi, şimdi Z kuşağına döneyim söyleyeyim. Şimdi
Hayretler içindeydi bakan yani anlatırken. Böyle o kendi gördüklerine inanamıyordu yani.
bak. Hadi gel buna ilişkin Emin Pazarcı dahil. Sen, sen. Makul bir eleştiri yap. Az sonra söyleyeceğim bir şey. Bir, bir şey söyleyebil hadi. Jeremy Rifkin gelmemiş. Danışman tutmuşlar. Zahmet edip İstanbul'a o salona bile gelmemiş. Video konferans yapmışlar.
Evet.
Bak video konferans yapmışlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na bu eleştiri yapıldığında verdiği cevap şu. Millet teknoloji görsün istedik diyor.
Ya onu yayınlasana, var mı çocuklarda ya? Hakikaten yani ibretlik olması için hakikaten defalarca göstermek lazım ya.
Behemehal bulun onu. Ömerciğim. Bu ibretlik behemehal bulun. Bunu dediğinde, Kemal Bey bunu dediğinde bundan dört beş sene önceye gidin. Tayyip Erdoğan hologramıyla salon toplantılarına katılıyordu.
Katılıyorum.
O zaman da onunla dalga geçmişlerdi biliyor musunuz? Hı. Alay etmişlerdi o mizah dergileri, mizah dergileri, karikatüristler, o Twitter fenomenleri, C H P'nin siyasetçileri o zaman alay ettiler. Yani eleştiriyorsun da kardeşim, eleştirdiğin şeyin çok daha gerisini teknoloji diye yıllar sonra söylüyorsun yani.
Mesela hiç kimse... Şimdi ben bir makul C H P'li arkadaşa dedim ki, ya abicim dedim, bunları görmüyor musunuz? Buna niye bir şey demiyorsunuz falan?
Niye bir şey demiyorsun?
Ha niye demiyorsunuz yani falan? Dedi ki iki sebebi var. Bir, ha dersek linç yeriz. İki, e siz zaten söylüyorsunuz abicim bize e, gerek kalmıyor, bir şey de bırakmıyorsunuz falan filan dedi.
Bir şey bırakmıyorsun.
Birincisi daha çok o yani Fazıl Say'ın kızmayın ama dediği var ya, mahalle baskısı var.
Evet. Kızmayın ama diye başlıyor ya.
Yoksa ben şey olduğunu düşünmüyorum. Yani çok böyle hani çok partizan, çok keskinleşmiş tipler bir yana, bizim konuştuğumuz konu çok basit bir konu. Yani biz Kemal Bey'in şahsiyetinden konuşmuyoruz, bir şaibe konuşmuyoruz. Öyle bir şey söylediğimiz şey şu. Bir tuhaflık var orada. E bunun bir teknoloji şeyi, e, mucizesi gibi anlatılması e, garabet yani. Onu onlar da görüyor.
Yalnız e,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.